Oyuncular için kuşkusuz pek çok ekipman önemli. İş sadece PC'nin içindeki bileşenleri en iyi performans sağlayacak şekilde dizmekle bitmiyor. İyi bir görüntü için iyi bir monitöre sahip olmakta da bu cihazı en iyi şekilde kullanabilmek ve performansı oyuna yansıtabilmek için kuşkusuz oyuncuların yeteneklerini en iyi şekilde sergileyebilecekleri aksesuarlara da ihtiyaçları bulunuyor. Bu aksesuarlardan biri olan klavyeyi seçerken ise hem mekanik hem RGB ışıklandırmalı olsun isteniyorsa bugün yakından bakacağımız HyperX'in Alloy Elite 2 modeli şu an en yeni seçeneklerden biri olarak göze çarpıyor. HyperX Alloy Elite 2 iyi bir oyuncu klavyesinden beklenen pek çok şeyi karşılayacak şekilde tasarlanmış model. Tam boyutlu tuş diziliminde aranan konforun yanı sıra ek seçenekleri görmekte memnun edici olurken klavyenin sağ üst köşesine yerleştirilmiş olan multimedya tuşlarının varlığı büyük rahatlık sağlıyor. Özellikle burada bulunan ses silindirinin elin altına getirilmiş olması da büyük konfor yaratıyor. Klavyenin sol üst köşesine baktığımızda ise burada parlaklığı ayarlayan RGB ışıklandırmalarının da ön ayarlarını arasında geçiş yapmanızı sağlayacak ve oyun modunu açıp kapatmanızı sağlayacak olan tuşların yer aldığını görüyorsunuz. Klavyenin arka tarafında bir USB geçiş bağlantısı noktası da bulunuyor. Bu da oldukça önemli bir avantaj sağlıyor. Klavye tabii ki öte yandan eğim ayarına sahip bir şekilde ayakları arka tarafta yer alıyor. Bu ayaklar yere gayet sağlam basıyor ve klavyenin kaymasını da engelliyor. Klavyenin malzeme kalitesine baktığımızda HyperX'ten zaten bildiğimiz, tanıdığımız gayet başarılı ölçüde bir malzeme kullanıldığını görüyoruz. Sağlam çelik kasa üzerine inşa edilen klavyedeki switchler doğrusal, lineer yani HyperX Red olarak tercih edilirken mekanik anahtarların üzerinde ise HyperX Pudding tuş kapakları yerleştirilmiş durumda. Bunun tercih edilmesi düz renkli tuş kapaklarına göre daha fazla parlaklık sağlayarak RGB ışıklandırmaya destekte bulunuyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Böylece bunun neticesinde de klavye adeta ışıl ışıl görünüyor. Özellikle gece klavye bilgisayar başında olduğunuz zamanlarda. Tabii ki Ngenuity yazılım desteği bu klavye için de bulunuyor. Bu yazılımı kullanarak ışıklandırmayı ayarlayabileceğiniz gibi klavyeyi kişiselleştirebiliyorsunuz ve aydınlatma profillerini ayarlayabildiğinizi de belirteyim. Alloy Elite 2'de yer alan tuşlar HyperX'in söylemine göre 80 milyon kullanım ömrüne sahip. Tuşların etkinleştirme noktası 1.8 mm olurken total yolculuğu ise 3.8 mm'ye kadar sürüyor. Bunlar hem performans hem uzun kullanım açısından önemli değerler. Ancak klavyede bir bilek desteğinin yer almaması üzücü olmuş doğrusu. Bu neticede uzun süre, uzun soluklu yazı yazmak için bir bakıma yorucu olabildiğini de belirtmek lazım. Sonuç olarak Alloy Elite 2 oyuncuların aradığı pek çok seçeneği barındırmasıyla güzel seçeneklerden biri oluyor. HyperX Red mekanik anahtarlar işini ziyadesiyle iyi yapıyor ve oyunlarda büyük yardımcı oluyor. Nispeten sessiz çalışmasıyla da beğendiğimiz bir model olduğunu söylemem lazım. Bu anlamda uzun soluklu yazılarda kafa şişirmiyor demek doğru olacak. Oldukça sessiz. Alloy Elite 2'nin fiyatı ise Kuşkusuz bu alandaki modeller gibi biraz erişilmesi zor doğrusu. Şu an bu klavyeyi 1334 TL civarında bir fiyatta bulabiliyorsunuz. Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki videoyu kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın diyelim. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.